Evet. İlk videomu çekiyorum. Şimdi nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bir kalite
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
kontrol yapacağız. Allah, telefona da koydum bir tane ilk videodan. Şimdi bisikletimiz burada.
Yok amına.
Sesim niye ördek gibi çıkıyor abi dersen, hastayım.
Two thousand years later.
Yeah.
Vallahi çok sevindim. Vallahi çok heyecanlıyım. Heyecanlanma. Vallahi çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım.
Keşke motorum olsa da motovlog falan çeksem. Hani böyle gezerken ederken insanlara insanlara dalaşırız güzel. <laughs> Ama maalesef bisikletim var. Bisikletimle çekeceğim. Ne yapayım? Ekmek parası artık. Bak bak bak. Üf, çok iyi değil mi? Çok iyi tabii. Şöyle bu yansın. Heh. Yanmıyor. Heh. Yok böyle değil. Şöyle yan. Öyle de yanma. Heh. Hadi gidelim. Galiba biraz götüm olacak ama idare edeceğiz. Lan.
Baba! Duvarı yıkmışlar, bir de pirketleri kırmışlar. Duvarı yıktınız, bari pirketleri kırmayın. Pirketleri kırmamış olsalar insan aynı pirketle duvarı yeniden yapar ama şimdi gel gör ki.
Bisiklet havası da yok ya. Ya bakalım. Makine.
Bayağı iyi.
Şimdi. Bunu ben koydum. Üzerine bastım. Tamam mı? Tabii tabii tabii. Açıl artık.
Konuş artık.
Olmuyor. Heh, şimdi olacak.
A few moments later.
Bu.
Şöyle. Evet, herhalde güzel. Biraz daha. Aynen. Ah. Oh be. Arkadaşlar rüzgarı hissetmek var ya. O kadar güzel bir şey ki. O yokuş beni öldürüyor. Uzun zamandır bisiklet sürmüyorum. Bayağı kondisyon düşürmüş. Toplayacağız ya. Bu arada arka fren hiç tutmuyor. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Kampüs şuradan gitsek. Evet çünkü.
Aynen güzel. Şu an suratımdaki maskeye takılıyor mu diye baktım aslında ama takılmıyor. Bu tür göğüslüklerde de böyle aşağı düşmeler yaşanıyor işte. O yüzden herhalde tırtıklı yolda giderken bunu tutmam gerekecek. Saçmalık. Yani göğüslük, özet geçersem tırtıklı köy yollarında çok uygun değil. Bak mesela buralara giriyorum ama kamera hop aşağı. Hiç iyi değil yani mevzu. Bu yollarda çok sıkıntı yaratmıyor. Merhaba. Bakmaya çalışıyorum da bakamıyorum da. Şöyle yaptığım zaman mis gibi gözüküyor. O zaman biraz daha kaldıracağız böyle. Aynen.
O ne lan?
Manzara çok güzel. Burası Sakarya Üniversitesi arkadaşlar. Çok güzel bir kampüsü var. Ben de burada okuyorum. Gayet güzel yani. Eğer güzel bir kampüs ve sosyalleşme istiyorsanız daha görmediğiniz bunun gibi üç tane daha yol var. O kadar büyük. Gelip gezebilirsiniz. Herhangi bir yakınınız varsa yakınınız. Veya şu kampüsün girişinde güvenlik var. Güvenlikten izin alıyorsunuz. Hemen hop içeridesiniz yani. Genelde izin veriyorlar. Hafta sonu cumartesi pazar izin veriyorlar girişe. Aileler çocukları falan ben görüyorum mesela giriyorlar. Hani öyle bir şey yapabilirsiniz. Gayet güzel bir etkinlik. Geziyorsunuz. Bazen etkinlikler oluyor. Konserler verilebiliyor. Özellikle Karadeniz, Trabzon tarafındaki müziklerden, türkülerden hoşlanıyorsanız genelde onlar dönüyor çünkü burada. Yavaş gidiyorum ama çok soğuk çünkü. Harbiden çok soğuk. Görüyorsunuz zaten ne bulut, ne bulut var ne başka bir şey var. Konuşamıyorum ya. Buradan sola doğru döneceğiz. Şimdi arkadaşların yanına geçiyorum. Onlarla görüşeceğim. Arkaya baktık, kontrol ettik, sağa döndük, baktık. Siz bakamıyorsunuz tabii ki. O da göğüslüğün eksi yanları. Yapacak bir şey yok. Vites yaptık. Aynamızı kapatalım artık.
Evet. Bir gün kampüsün içinde de bir tur yaparız. Güzel olur. Hatta şu an hafta sonu, cumartesi günü. O yüzden içeriler boş genellikle ama hafta içi falan gidersek güzel videolar çıkacaktır. Buradan geçiyoruz. Oh. Arkadaşlar bir iki aydır falan bisiklet sürmüyorum. Çünkü zincirim kopmuştu ve yeni zincir sipariş ettim ama bir türlü gelmek bilmedi. Temu'dan aldım. Reklam değildir. Ne reklamı zaten. Bir tane abonem var, o da benim.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Almayı unuttum bir şeyi. Dönüyoruz. Dönmem lazım. Şarj aletimin kablosu koptu. Onu almam lazım. Burada yağmur yağıyor. Yerler hafifinden yaş. Ve arka frene bakın. Sıkıyorum. Yok yani. Arka fren yok. Önle rahat duruyorum da. Arka fren olmaması sıkıntı. Bazen çok ani durmak gerekirse tamamen iyi tutuyor ama bayağı yardım oluyor yani. Gerçekten ciddi yardım oluyor arka frende. Manevra daha rahat yapabiliyorsunuz. Şimdi şuna bak. P iki yüz. Şarj aletimin kablosunu alalım. Ondan sonra geri geleceğiz. Tabii bir iş yaptığım zaman her zaman böyle kafam dağılıyor. Şimdi tam yapamıyorum. Eldivenleri de yeni aldım bu arada. Üstü biraz kirlendi de şimdi kirlendi. İlk defa giyiyorum ama video için giydim. Onun dışında giymiyorum çok. Oh. Yorulduk beyler. Geldik, az kaldı ama. Geldik, çok az kaldı. Heh.
Evet. Budur. Yine de bağlıyoruz tabii ki. Ne olur ne olmaz. Çalar yazarsa uğraşamazsınız. Hayırlı işler. Şuraya kadar.
Ya yok ya. Ya gidiyorum la gidiyorum. Ha? yüz yirmi beş. Kart mı?
Ha, kart ödeyeyim.
Temassız.
Aynen.
Gel kardeşim.
Çıkarsa.
Aha yirmi yedi lira verdi. Tamam kardeşim, iyi günler.
Eyvallah, sağ olasın abi. Hayır. Arkadaşlar şu yol felaket kayıyor. O yüzden oradan gitmiyoruz. Demeyin niye bisiklet yoluna gitmiyorsun diye. O kadar kaygan ki. Gidemiyorsun yani. İmkanı yok. Teker illa ki kayıyor. Yani bak, bak mesela onlar orada. Ani bir fren gerekse imkanı yok, yapamazsın yani. İmkanı yok. Önün bir kaydı mı şap yerdesin direkt. Hiç affetmez. O yüzden onları yapan belediyeler aslında tırtıklı yapmalılar. Bakalım. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Video bitmiştir. Görüşürüz.